Merhaba arkadaşlar. Bugün Word'de otomatik tarih biçimini nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Her gün tarihi otomatikman günün tarihine göre yenileyecek bu. Basit bir işlem ama faydalı. Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi ilk giriş sekmemize geliyoruz. Daha doğrusu ikinci sıradaki ekle sekmesine geliyorum. Burada oldukça biraz karışık gelebilir ama bizim menümüz, hemen bulalım. Tarih ve saat. Gördüğünüz gibi buradaki bütün biçimleri bize sıralıyor. Birçok format var. En çok kullanılanı zaten en üstteki. Buradakini otomatik güncelleştirmeyi işaretlemezseniz sadece bugünün tarihini atar. Yani 9.3.2014 yazar ve bir daha güncellemez. Yani yarın da açsanız bu yine 9.3.2014 yazar. Ama otomatik olarak güncelleştiri tıklarsanız ertesi gün açtığımızda ertesi günün tarihi veya 10 ay sonra açsanız bile 10 ay sonranın tarihi burada belirecektir. Tamam'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi otomatikman buraya tarihimizi atmış oldu. İşlem oldukça basit. Gördüğünüz gibi şu anda tarihimizi ekledik. Yarın açtığımızda burada 10.3.2014 yazacak. Otomatikman kendi kendine her açtığımızda dosyayı günün tarihine göre güncelleştirecek. İzlediğiniz için teşekkürler.